Benim babamın malı. Sen dedim ben bir cızıl düşer dedim o satar çıtır çıtır yerim Mustafa. Motorlardan da verecekler benim hakkımı. Bunlar herkesin şeydi, ben mağdurum. Ben satar yiyeceğim ben. Ağzımda ter kalmıyor. Mezara girene kadar belerim Mustafa.
وال I love you قلبي يحبك يا حلوة ليلى، يا ريت اللي بقلبي بقلبك دلوعة ليلى.
Dayı biz eve geri ne zaman döneceğiz?
Bak kardeş, biz sabah olmayan gecelerin hasret yolcularıyız. Ne zaman döneceğimiz değil de yaşayıp yaşamayacağımızın garantisini bilmediğimiz yollara gaz basan şoförleriz. Onun için
Ben bilirim ki delikanlı insanın dostu az, düşmanı çok, seyircisi bol olur. Bunu da bilirim. Herkes beni sevmez ama hepsi beni çok iyi tanır. Hepinize hodri meydan.
Şeytan diyor, git bir tane Massey Ferguson 5000 serisinden bir traktör çek altıma. Fiyatı yüksek ama atalarımız ne demiş? Almalın iyisini, çekme kaygısını. Süleyman Aga, sen memnun musun bu Massey Ferguson'dan? Hiç
Sene 1900 0. Tabi o zamanlar siz yoksunuz. Sen bilmezsin. Deden bilmez. Dedenin dedesi hiç bilmez. Ama baban iyi hatırlar. Yine bir salı günü cuma namazından çıktık. Eve geldik. Tabi o zamanlar su yok, elektrik yok. Mum ışığında televizyon izliyoruz. O derece yani. O sırada Fatih Mehmet Sultan aradı. Harp çıkmış. Harbe çağırıyor.
Titresin ellerin, tutmasın hiç izler.
İçi fesat demişler. Buyur.
Yaramsın, yaramsın, benim en derin yaramsın. Senin sevdan yalan yalan benim.
Aşk her dilde değil midir? Dilemin.
Ay dilimin senin için.
Who's running and playing a fundamental?